Ya Rabbel Alemin, yollarımıza ışık ol, önümüzü aydınlat, yollarımıza nur serp, kalplerimize yön ver, zor günlerde sabır, dar zamanlarda umut, sevinçte şükür nasip eyle. Bize hayırlı ömür, helal rızık, huzurlu bir kalp ihsan eyle. Sevdiklerimizle birlikte dünya ve ahiret saadetine ulaştır bizi. Ya Rab, imanımızı güçlendir, imanımızı kuvvetli, kalbimizi temiz, niyetimizi halis eyle. Her adımımızda senin rızanı gözetmeyi, her sözümüzde hakkı söylemeyi bize nasip et. Kalplerimizi kin ve kibirden arındır. Yerine sevgi, merhamet ve tevazu koy. Bize, ailemize, sevdiklerimize sağlık, afiyet, huzur ve bereket ihsan eyle. Günahlarımızı affet, dualarımızı kabul buyur. Kalplerimizi nurunla aydınlat. Bizi merhametinden mahrum etme. Senin rahmetin sonsuz, affın engin, lütfun hesapsızdır. Bizleri merhametinden mahrum etme. Bizi kendine kul, Habibine ümmet eyle. Kalplerimizi sevgiyle, dilimizi zikirle, ömrümüzü bereketle doldur. Bizi affınla yıka, rahmetinle sarmala, sevdiklerimizi koru. Ailemize huzur, işlerimize kolaylık ver. Dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı hayırlısından ve kolayından kabul eyle. Affınla gönlümüzü ferahlat ya Rab. Ey yerin ve göklerin Rabbi, göklerden rahmetini yağdır. Yerden temiz rızıklar çıkar. Göklerden inen felaketlerden ve yerden gelen musibetlerden sana sığınırız. Bizi maddi ve manevi belalardan koru. Başımıza gelen sıkıntılara, zorluklara karşı dayanma gücü ver. Sabır yağdır üzerimize, imtihanımızı kolaylaştır. Bizi kaldıramayacağımız yüklerle sınama. Dünya ve ahiretteki tüm güzelliklerin sahibi sensin. Bize dünyada ve ahirette hayırlar ve güzellikler ver. Bize güzel düşünceler, güzel davranışlar, güzel sözler, güzellikleri görecek ve anlayacak akıl ve gerçekleştirecek bir irade nasip eyle. Tüm İslam beldelerini güvenli ve huzurlu kıl Rabbimiz. Dünyada barışın ve adaletin hakimiyetine bizi aracı eyle. Kafirlerin, zalimlerin, münafıkların tuzaklarını başlarına çevir. Onlara karşı bize yardım et. Güç ve kuvvet ver. Dertlerimizi, sorunlarımızı, kederlerimizi sana arz ediyoruz. Maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa ver. Dertlerimize deva ver. Sorunlarımızı çözmemiz için bize yol göster ve yardım et.
Senin hidayetin ve yardımın olmasa dağılır, kaybolur ve kaybedenlerden oluruz. Bizden yardımını esirgeme Rabbimiz. Amin.